Neden bunu yapıyorum ki? Neden bu kadar çaresizim ben? Puja bizim nenemiz Ranveer'e aşık oldu. Ondan o kadar nefret etmeme rağmen bugün onun ve nenamızın düğününü onayladım. Bunu nasıl yaptım hiç bilmiyorum ama Nena'nın mutluluğunu yok etmek istediğim insana bağladım. Ben Nirbhay Singh Ahlawat, Kamal'ın taçsız kralı. Bugün o kadar acizim ki seni öldüren adama kucak açmak zorunda kalıyorum. Karım Puja'nın katilini. Onu nenamızla evlendirip ailemize katıyorum.
Karısını Ranveer'in mi öldürdüğünü düşünüyor? Hayır. Bu olamaz. Ranveer böyle bir şey asla yapmaz. Ama Nirbhay neden böyle düşünüyor? İçeride dediğini duydum. Sen Ranveer'in karını öldürdüğünü mü düşünüyorsun? Böyle bir şey mümkün olamaz. Benim Ranveer'im böyle bir şey asla yapmaz. O hiç kimseye zarar vermez. Neden birini öldürsün? Ve eminim böyle bir şey olsaydı Ranveer ilk olarak bana söylerdi. Lütfen. Burada tam olarak ne oldu anlat bana.
Sana daha kaç kere bu odanın yakınından geçmeyeceksin diyeceğim ben. Sana daha kaç kere benden hesap soramayacağını söyleyeceğim. Düş önüme. Gel. Bu odada kalacaksın. Eski kocanın ne yaptığını düşüneceksin.
Ranveer bunu yapamaz. Nirbay olayları karıştırıyor olmalı. Onunla konuşmam gerek. Bir şekilde onu ikna etmeliyim. Nirbay! Lütfen biri kapıyı açsın. Nirbay! Ne yapacağım ben? Nasıl konuşacağım? Onu nasıl ikna edeceğim? Onu durdurmam gerek. Nena ve Ranveer asla evlenemez. Çok geç olmadan bir şey yapmak zorundayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.